Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitimle yine karşınızdayım. Bu haftaki eğitimimizde bir kapı üç boyutlu olarak nasıl modellenir bunun üzerine konuşacağız. Fakat öncelikle küçük bir giriş yapmak istiyorum. E, kapının ölçüleri neydi, hangi bölümlerden oluşuyordu? Bunlarla ilgili bir kısaca konuşalım. Geçen dönemlerde de özellikle uygulama projesi çizerken bol bol üzerinde durduğumuz kapı ölçülerinde ıslak hacimlerde seksen santime iki yüz on santim, odalarda doksan santime iki yüz on santim, dış mekana açılan kapılarda yani daire giriş kapılarında ve balkon kapılarında yüz santime iki yüz on santim kapılar kullanıyoruz. Bu modelimizde ise bir dış kapı modeli yapacağız. Çünkü final tesliminde biliyorsunuz iç mekanla ilgili herhangi bir teslim beklemiyorum sizden. Bugün öğreteceğim komutlarla ve öğrettiğim yönergelerle siz de kendi villanıza bir kapı tasarlayıp yerleştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi başlamak istiyorum. Öncelikle bir iz çizeceğiz. iki yüz on santime yüz santimlik. Bir de şunun üzerine konuşalım. Kapı bölümleri nelerdi? Ana hatlarıyla tabii ki kasası, pervazı ve kanadı vardı değil mi? Bunu hem plan bazında hem de detayları çizerken bol bol görmüştük zaten. Şimdi de bunu modellemeye çalışacağız. Şimdi bir e, iz çizdik ve bir e, kesitini çizeceğiz şimdi bunu. Plan bazında tabii ki. Modelleme yaparken bunu kullanacağım çünkü. Sıvaları da unutmayalım. Şimdi öncelikle kasadan başlıyorum. yirmi altı santime beş santim yapacağım. yirmi altı santim ve beş santim kapatıyorum. Fillet, radius üç. Bu köşeleri bu şekilde dairesel yapmak istiyorum. Daha sonra bu orta hatta dairesel bir iz bırakalım istiyorum. Burada tabii ki aynısını çizmek zorunda değilsiniz. Hatta farklı farklı tasarımlar yaparsanız benim daha çok hoşuma gider.
Şimdi bunu izimizin yanına taşıyoruz. Buna neden iz diyoruz şimdi onu konuşalım. Daha önceki videolarımızda hatırlarsanız yağmur iniş borusunu modellerken dairesel bir kesit çizmiştik ve bu yağmur iniş borusunun bir izini belirlemiştik. Sonra sweep komutu ile demiştik ki bu dairesel kesiti lütfen bu iz boyunca devam ettir diye bir yönerge vermiştik ve yağmur iniş borusu oluşmuştu hatırlarsanız. Şimdi yine aynı şekilde plan bazında bir kasa tasarladık. Bu kasanın kesitini oluşturduk ve şimdi diyeceğiz ki bu kasa kesitini bu iz boyunca devam ettir. Yani bunu da sweep komutuyla yapacağız. Sağ tık enter yapıyorum. Tıklıyorum. Şimdi sweep komutunu kullanırken ilk kez kullandığınız dönemlerde mutlaka problem yaşayabilirsiniz. O yüzden lütfen sıkılmadan e, defalarca deneyin. E, videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. E, fakat lütfen sıkılmayın çünkü üç boyut biraz e, yorabilir. Yani ilk defa çalışıyorsanız özellikle e, bıkmadan tekrar tekrar yapmanız gereken şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ki ben de sıkça karşılaşıyorum. Bilgisayar takılabilir, belli komutları almayabilir. O yüzden lütfen hevesiniz kırılmasın. Şimdi kasamızı çizdik. Bir kasamıza bakalım nasıl bir kasa ortaya çıkmış. Evet, gördüğünüz gibi. Yani burada eğer daireselliği radius iki ile verebilirdim, bir ile verebilirdim. Burada üç tane dairesel atabilirdim. Bunu dikdörtgen kesitle yapabilirdim. Farklı farklı tasarımlar yapabilirsiniz. O yüzden o kısmını size bırakıyorum. Bunu sadece örnek olarak kullanırsınız. Şimdi gelelim bir pervaza. üç santim, on santim, üç santim geldim ve kapattım. Yine şöyle yapmak istiyorum. Fillet, radius bir yapmak istiyorum ben bu köşeleri bu sefer. Burada küçük bir ark vermek istiyorum. Bunu mirrorlamak istiyorum diğer tarafa. Hatta önce buraları trimleyelim. <clears throat> Daha sonra bunları kapatalım. Copy diyorum. Bunu tutup bunun ortasına almak istiyorum. Bunları silelim.
Burayı da trimleyelim. Şimdi fakat burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Ee, yani ilk döndüğünüz çizgi işte yüz santimlik bir alanı kapatıyorsa pervaz onun etrafından döneceği için daha geniş bir alanda almalısınız. Yani en azından genişlik olarak baktığınızda bir on santim e, büyük, yükseklik olarak da baktığında bir beş santim en azından bir e, yükseklik vermeliyim. Şimdi bunu boundary yapalım. Şimdi bir iz çizelim. Yüksekliği bir beş santim fazla alacağız. iki yüz on beş. Yatayda da yüzlük yapıyorsam yüz on beşlik benim e, yüksekliğimi kurtaracaktır. Genişliğimi kurtaracaktır. Pardon. Şimdi perspektife geliyorum. Bunu move deyip buraya taşıyorum. Şimdi yine sweep komutunu deneyeceğiz. Seçtim, sağ tık yaptım, enter dedim. Aa, burada bir hata yaptık bakın. Bunu P L ile geçmem gerekiyor. Yoksa şeyi görmeyecektir. Evet, şimdi tekrarlayalım. Enter. Evet. Gördüğünüz gibi bunun rengini de değiştirelim. Align komutuyla yine bunu bir dik hale getireceğiz. Daha önce anlatmıştım hatırlarsanız. Benim e, bilgisayarımda üç D Rotate komutunu kullandığımda maalesef takılıyor. O yüzden siz isterseniz kullanabilirsiniz o komutu bol bol. Çok güzel ve rahat bir komut. E, fakat takılma olmasın, video esnasında zor durumda kalmayayım diye Align komutunu kullanıyorum. Şimdi diğer perspektife gelelim. Bu noktadan tutup şöyle bir noktada bitirmiştik diye hatırlıyorum. Tekrar plana gelip inceleyelim. Bir sıkıntı var mı diye. iki santim kaydırdım. bir santim bu tarafa alacağım ve tam oturduğunu düşünüyorum. Şimdi mirrorluyorum. F sekiz. Enter. Perspektife gelelim.
Ve detayımız nasıl çıkmış bir görelim. Evet. Görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde tüm girinti çıkıntı ve kavisleri gördünüz. Şimdi tekrar iki D'ye geleceğim. Top'a geleceğim. Bunu siliyorum artık. Buradan kapı kasamı oturtacağım yerin ölçüsünü alacağım. Yaklaşık olarak yüz santim. Bunu yüz santim, iki yüz on santim, yüz santim ve kapattım. Şimdi offset yirmi santim, offset beş santim şeklinde bir iz bırakmak istiyorum. Bunu kopyalayacağım. Yine burada farklı böyle daireseller vesaire falan da kullanabilirsiniz. Bunu silmek istiyorum önce. Boundary, Extrude beş santim yapacağım. Yani siz de şöyle yapabilirsiniz. Yani bir ahşap kapı mı yapacaksınız, çelik kapı mı yapacaksınız dış kapınız için. Önce buna karar verip camlı bir alan olacak mı olmayacak mı gibi. İnternetten bir araştırma yaparsınız. Bir görsel bulursunuz kendinize. Daha sonra onun üzerinden gidebilirsiniz. Onu modellersiniz. Burada evet. Burada beş santim yapıyorum. Tekrar kat cisime gelmek istiyorum. üç D Subtract komutu ile Bunu bu yüzeye kopyalıyorum. Daha sonra bir tık içeriye alıyoruz. Yine subtract komutu ile bir iz oluşturuyoruz. Bunu siliyorum. Yine align komutu ile buraya getirdim ve yerleştirdim. Şimdi bunun rengini değiştirmek istiyorum. Evet. Şimdi tekrar top'a geliyorum. Buradan etrafında döndüğümde bir hmm, şimdi bir cephe çizmek istiyorum. Kat yüksekliği üç yüz santim alıyorum. Ve üç yüz santimlik bir yani buradan iki yüz on boundary perspektife gelelim. Evet, bunun rengini değiştirelim. Burada da bir blok yapmak istiyorum. Dağılmaması adına.
Evet. Evet, bu şekilde de bakabilirsiniz. Şimdi burada tüm detayları daha net görebiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey aslında öncelikle kendinize bir kapı modeli bulmak. Bunu internetten araştırın lütfen. Nasıl bir kapı tasarlamak istiyorum, nasıl bir kapıyı modellemek istiyorum, benim yapıma hangi tür bir kapı yakışır? Bir işte camlı ahşap bir kapı mı yapmalıyım ya da ferforjeli bir kapı mı yapmalıyım ya da çelik bir kapı mı yapmalıyım gibi. Önce bunun bir araştırmasını yapın. Daha sonra bir görsel bulun kendinize ve onu öncelikle görünüşünü çıkartın ve bunun kasasının ve pervazının nasıl olduğunu bir plana işleyin. Aynen benim en başta yaptığım gibi. Daha sonra da modellemeye başlayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.